Merhaba, ben Profesör. Magnum Double Caramel Gold operasyonunda hedefe nasıl ulaştık anlatayım. Bugüne kadarki en zengin hazza sahip Magnum Gold'un çarpıcı özelliği altın renkteki çikolatası. Ve altın bizim uzmanlığımız. O yüzden kontrolü biz ele aldık. Operasyonda ilk adım, ortalığı karıştır. Merakla beklenen 5. sezon öncesi teaserla yeni bir içerik mi geliyor tartışmaları başlat ve yeni ekip üyesinin kim olduğunu merak ettir. İkinci adım, influencerları heyecanı ortak et ve arkana al. Üçüncü adım, yeni ekip üyesini ifşa et ve soygunu gerçekleştir.
Profesör, oldu bu iş.
Yeni üyenin çok sevileceğinden emin ol. Dördüncü adımda bu soygunu herkese ama herkese duyur. Görmeyen kalmasın. Mutlaka halkın ilgisini ve desteğini kazan. Beşinci adım, şaşırt. Onlar kaçacağını zannederken sen ikinci bir operasyonla dikkatlerini çek.
B planına geçiyoruz.
İşe yarıyor.
Ve gündemden yararlanmayı unutma. Yeni sezonla aynı anda Limited Edition paketlerle heyecanı devam ettir. Sonra mı? Başarmanın tadını çıkar.